Buyurun efendim.
Mehmet Kosovalı. Kosovalı mısın sen?
Baba tarafı. Dedeler falan oradan gelmiş.
Sultan Murat toprağı. Evladı Fatihan, polise de aynı ifadeyi vermişsin.
Tabii ki efendim.
Senden başka bu şekilde ifade veren yok. İş yerinden dört kişi iş kazası oldu diye ifade vermişler polise.
Ben de anlayamadım niye öyle ifade verdiler. E, tuhaf çünkü olayı ben gördüm. Olay yerine ilk giden benim.
Anlıyorum. Dosyayı dava açılması istemiyle ağır ceza hakimine vereceğim. Bir yandan da soruşturmayı derinleştireceğiz. Bu arada mahkemenin işine yarayacak yeni bir şey öğrenirsen
Bu adamların hak ettiği cezayı alması için elimden gelen yardımı yapmaya hazırım efendim.
tebrik ederim seni. Doğru olanı yapıyorsun. Keşke herkes senin gibi cesur davranabilse, adalete yardımcı olsa. O zaman vaziyet başka türlü olurdu.